Ben Berkant Uluderya, Sarboya Entegre Tekstil A Ş Satın Alma Müdürü görevini yürütmekteyim. Yaklaşık on bir yıldır şirketteyim. Ee, asıl görevimiz şirketin üretim için ihtiyacı olan tüm ham madde ihtiyaçlarını yurt içi ve yurt dışı pazarlardan fiyat avantajı ve kalite avantajı hangi bölgedeyse oradan temin etmek. Asıl amacımız şirketimizin ihtiyacı olan iplikleri e, yine uygun olan pazarlardan araştırıp temin edip e, üretim hattına sokmak. Ben sizlere bugün özellikle biraz e, bizim ana ham maddemiz olan iplikten bahsetmek istiyorum. E, İplik bu bitki olarak hayatına başlıyor. Tarladan bu şekilde toplanan pamuk elyafları çırçır tesislerinde çırçırlanıyor ve sonrasında da iplik fabrikalarına sevk ediliyor. İplik fabrikalarında bir ön temizleme ve tarama işleminden sonra yoluna tarak şeridi, cel, fitil ve ring makinalarında da e, iplik son numara çekilmiş, bükülmüş halinin verilerek ticari bobin sarıma geçiyor. Bu ticari bobin sarım haline geldikten sonra da biz bunları satın alıyoruz. Kendi örgü işletmemizde bunları örüp, dokuyup sonra da yine kendi boyahanemizde terbiye işlemine ve boya işlemine tabi tuttuktan sonra boyalı olarak bunun yurt içi ve yurt dışı pazarlarına e, satışını sağlıyoruz. Tabii e, şu anda mevcut pazarlar ve iplik kalitesi gereği e, her şeyi öncesinde test ederek, kontrol ederek almak zorundayız. Dünya standartları gereği ipliğin belli bir uster değerleri var. Her iplik fabrikasının üretim aşamasında kontrol ettiği ve nihai iplik ürünü haline geldikten sonra da bizlere o ipliğin kalite değerleri hakkında fikir veren bazı test yöntemleri var ama ancak artık bu bile yetersiz kalmaya başladı. Çünkü dünyadaki tarım alanlarının giderek azalması ve toprağımızın kirlenmesinden ötürü ortaya çıkan ürünlerde dahi belli başlı kalite sıkıntıları yaşıyoruz. O yüzden biz mutlaka her ne kadar uster değerlerine dikkat etsek de satın alırken artık o iplikten mutlaka e, üreteceğimiz kumaş cinsine göre belli bir miktar sayıda bobin satın alarak öncesinde o kumaştan mutlaka ham ve boyalı kontroller yapıyoruz. E, ve buna göre nihai kararımızı veriyoruz. Ve artık enerji maliyetlerinin çok yüksek seviyelere çıkması sebebiyle artık ham maddenin fiyatının da bir önemi kalmadı. Çünkü aldığınız ürünü ne kadar kaliteli hale getirmeye çalışırsak enerji maliyetlerindeki artıştan dolayı da bir o kadar çok da maliyetlerimiz artıyor. Dolayısıyla kaliteli ham madde, kaliteli makinalar, kaliteli boyar madde ve mutlaka her aşamada kalite kontrol büyük önem taşımaya başladı.
E, bu sebeple e, aldığımız her üründe mutlaka tüm aşamalarını kontrol ediyoruz. İşler giderek zorlaştı bu sebeple. O yüzden e, bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum.